İçimin kayalarına saklanmışım. Üzerimde gecenin gölgesi. Hep bulutlara takılıp gidiyor aklım. Ağacın teni, mavi değil buranın denizi. Hiçliğin tam ortası. Ne başı var ne sonu. Dokunup ürperiyorum. Saçlarımdan yakalamış zaman. Hiç kalkmayan bir sis. Vadi bölünebilir ikiye. Yalnızız, yaralarımızda bile. Gök vurulmuş, yıldızlar bir bir kayıp gidiyor. Takıldı kaldı uzaklığımıza. Kalbime gömeceğim geceyi. Öyle bir hüzün ki, kırıp geçiriyor her şeyi. Hazırım bu kez yakmaya kendimi. Hayat bile yanlış anladı bizi. Dağlardan kopup griye çalıyor sesi bütün renklerin. Kıyıyı dövüyor deniz, sönük birer yıldız gözlerimiz. Deniz sen kokuyor, sen deniz. Aldı beni gidiyor, bekliyorum kenarında. Canım yeni bir sevda çektiğinde boğacağım kendimi. Ah bile demeyeceğim. Bir vuruşta kıracağım gönül kafesimi. Fısıldıyor biri geçmişten geleceğe, bulutları sevdiğin gibi. Keşke sevseydin beni de. Bir uçurum yetiyor bütün felaketleri başlatmaya. Hiç bulamadığım bir vaha ve dönemiyorum bir türlü hayata. Vurulduk işte, vurulduk. Yağmurun damlasından, çayın deminden, sevdanın sinesinden vurulduk.